Evet, burası Kuba Mescidi.
Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Medine-i Münevvere'deyiz. Medine-i Münevvere'de Kuba Mescidindeyiz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kim güzelce bir abdest alır da Kuba Mescidine gelir iki rekat namaz kılarsa ümre sevabı vardır diyor. Tirmizi hadis kitaplarında, malum hadis kitaplarında geçiyor. Pazartesi ve Perşembe günleri Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ömrünün sonuna kadar oruç tutmuştur. Ve burada Medine-i Münevvere'de bu sünnet terk edilmez. Kuba Mescidinde de bugün pazartesi, pazartesi iftar hazırdır efendim. Allah'ımız şimdiden kabul ve karin eylesin.